Gençler acaba niye e, estetik yaptırmak isterler? Bu konuda Türkiye'de soruların sorulabileceği en büyük otoritelerden birisini huzurlarınıza davet ediyorum. Profesör Doktor Onur Erol hocamı davet ediyorum alkışlarınızla. Hocam hoş geldiniz.
Bulduk.
Buyur, buyur. Evet Onur hocam, maşallah her zamanki gibi çok şıksınız. Ee, kravatın bir anlamı var mı renklerinin?
Rica ederim. Hayır, sadece uyum.
Buyum gibi yani takım.
Ama Fenerbahçeliyim.
Öyle mi? Fenerbahçeliymiş e, hocam. <laughs> Seyircimiz, hocam seyircimiz çok centilmen. Arada Beşiktaşlı ve Galatasaraylılar da var ama baktım herkes alkışlıyor. Dolayısıyla centilmen bir seyirciyle beraberiz.
Tabii, tabii milli maçlarda Türkiye takımı.
Evet, ona o futbolcularımıza bazen takılıyorlar. Hocam gençlerde estetik e, e, yaptırma isteği giderek artıyor mu?
Efendim şimdi bilinçlendikçe, neler yapılabildiğini gördükçe her kesimde bu artıyor. Çünkü daha önce medya doğru dürüst bunları bilgilendirme şeyimiz çok zayıftı. Ee, insanlar bu konulardan e, internette şu anda büyük bilgiler alabiliyor. Medyadan, basından ve görsel basından aynı zamanda alabildiği için ve yapılan işlerin güzelliğinden dolayı aa bu bende de demek ki olabilir e, düşüncesiyle tabii ki ilgi artıyor.
İlgi artıyor.
Tabii.
Peki e, şöyle bir kanı da var şimdi herkes için. Biraz sonra size ilginç sorular da soracaklar. Ben yayın öncesinde de hakikaten çok ilginç sorular geldi sizinle ilgili. E, gençlerde estetik yaptırmak yanlıştır gibi bir e, ön düşünce olabilir mi? Bu, bu doğru mudur? Yani genç birisi niye estetik yaptırıyor ki kardeşim diyenlere e, bu işin duayeni Onur Hocam ne der?
Yanlış. Tabii ki yanlış. Çünkü e, gençlerin de kendine göre bazı bozuklukları olur.
Hı hı.
Gençler yaşlanma ameliyatı olmayacaklar ki <laughs> mevcut bozukluklarını düzeltecekler. Burun, kepçe kulak veya bir genç kız memesi büyümemiş, olmamış veya yine genç bir erkek ve kadın liposuction'lık değil mi?
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yağları toplanmış. Erkek on altı yaşında memesi adeta bir kadın memesi kadar büyümüş. Biliyorsunuz onları değil mi?
Çok.
Jinekomasti diyoruz, pseudojinekomasti diyoruz. E o genç çocuk plaja gidemiyor.
Hı hı.
Arkadaşlarının yanında soyunamıyor. E o çocuğa yardım etmeyecek misiniz?
Peki en çok, ben size onu soracağım. En çok gençler size hangi tür estetik gereği ile başvuruyorlar? Hangi tür estetik ameliyat gereğiyle başvuruyorlar? En çok karşınıza çıkıyor.
Şimdi bu ülkemizde değişmeyen bir şey.
Ülkemiz.
Ülkemizde burun.
Burun.
Muhakkak estetik burun tabii. En fazla talep zaten her genç de olsa, orta yaşta olsa genç grup burun. Ve özellikle genç grup E, liseyi bitirmiş, üniversiteye başlamadan önce yeni burnuyla gitmek istiyor.
<laughs> Liseden sonra üniversiteye yeni burnuyla gitmek istiyor. Bu ilginç.
Tabii, tabii, tabii doğru.
Bu ilginç.
Yeni bir ortama giriyor çünkü.
Hı hı.
O yeni ortamda o değişikliği yapacağını o değişiklikle birlikte gitmiş oluyor.
Herkes onu öyle tanımış oluyor.
Bence, bence mantıklı. <laughs>
İki numarada ne geliyor hocam? Bir numara burun geliyor. İki numarada ne geliyor?
İki numara e, genç grupta, genç grupta gene liposuction geliyor.
Genç grupta.
Fakat hanımlarda da tabii ki meme geliyor.
Meme operasyonları geliyor.
Tabii, evet.
Çoğunluk büyütme mi küçültme mi hocam? Türkiye.
Efendim eskiden küçültmeydi. Şimdi nedense biz de Avrupalı olduk galiba. <laughs> Büyütmeye, büyütmeye döndü.
Büyütmeye mi çalışıyoruz hocam? Artık daha mı çok küçük oluyorlar da büyütmeye çalışıyorlar? Öyle bir...
Galiba sosyal yapıdan mı nedir onu tam olarak kestiremiyoruz. Fakat evvelce gerçekten hep büyük meme olayı vardı.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi bakıyorsunuz Avrupalılarda da küçük meme vardır.
Hı hı.
Amerikalı olsun gelişmemiştir memeleri.
Hı hı.
Yani bu oran daha çoktur daha doğrusu.
Daha fazla. Hı hı.
Ee, şimdi bakıyorsunuz bizde de gelişmemiş bir meme. Onun için kız tabii ki ne yapıyor? Komplekse giriyor.
Hı hı.
Bunu hani e, başka bir e, sanki kadınlığı azmış gibi oluyor veya görüntüsü sütyen giyemiyor, elbise giyemiyor.
Hı hı.
Bu komplekslerle ne yapıyor? Onları normal bir büyüklüğe kavuşturmak istiyor.
İki numarada meme ile e, şey e, e, liposuction biraz daha ön planda.
Liposuction. Evet, evet.
Sonra en az gördüklerinizde hocam böyle ilginç bir şey bizimle paylaşacağınız çok ilginç estetik istekleri oluyor mu size gelen? Mutlaka oluyordur da neler oluyordur da.
O şimdi oluyordur da şu anda aklıma <laughs> gelen yok tabii. Ee, en az olarak e, tabii ki çok nadir, e, tabii kabul edilemeyecek şeyler de olabiliyor. Fakat ona
Hocam onu